Necdet Bey.
Ee, ya ben gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Yani siz aslında bir çerçeve çizdiniz, doğru da bir çerçeve. Şimdi bir iki gündür de izliyorum şeyi. İmamoğlu çok doğru bir iş yaptı ya. Ya bu ülkede kutuplaşmaya ihtiyaç yok. Bu ülkede uzlaşmaya ihtiyaç var. Bu ülkenin uzlaşması lazım. Bu ülkede konuşuluyor olması lazım. Bu ülkenin birbiriyle yan yana geliyor olması lazım. Bakın A K P'nin yeni seçilen İstanbul İl Başkanı C H P'nin İstanbul İl Başkanı'nı kahveye davet etti. Ne güzel. Ya diyalog olsun yani, sonuçta biz oturup konuşabilelim. Yan yana gelebilelim. Bundan daha doğal bir şey yok. Bu ülkede ısrarla bazı güçler ne kadar karşı karşıya gelirlerse o kadar iyi diye yaklaşıyorlar. Bu doğru değil. Bu yanlış. Bu Türkiye'ye zarar veriyor. Ben mesela gerçekten A K P İl Başkanı'nın, yeni seçilen İl Başkanı'nın bu yazısını okuyunca, ki Canan Hanım da çok hızlı bir biçimde refleks gösterdi. Evet dedi. Ya gerçekten mutlu oldum. Yani biz sonuçta farklı görüşleri savunabiliriz. Farklı dünya görüşlerinin temsilcisi olabiliriz ama yan yana gelebiliriz. Ekrem İmamoğlu ne yapmış? Ekrem İmamoğlu yaptığı, Türkiye'de iki tane, iki siyasi partinin genel başkanı kadın. Üçüncüsü yok. Çok net bir biçimde ifade etmiş. Yani İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve e, H D P eş başkanı e, Pervin Buldan diye ifa, ifade etmiş.
Pervin Buldan.
Şimdi bakın, bu bir diyaloğun kapısının açılmasıdır. Bundan korkulacak, bunun ne kadar işte arka planda neler olduğunu e, tartışmamızın...
Ama işte böyle dendiğinde de hemen İlker Bey diyor ki e kardeşim o zaman gelin diyor P K K H D P ilişkisini tartışalım diyor.
Şimdi bakın,
Onu
Evet, güzel.
bu olur,
konuşmadan olmaz diyor yani.
Yani kimle diyalog kuruyoruz?
bakın olur şöyle. Şimdi ya Türkiye'de, Türkiye öyle bir noktaya geldi ki bakın bugün iki tane kamuoyu araştırmasını okudum.
E bir, niye P K K e, konu konu işte o konuyu konuşamıyoruz.
İki kamuoyu araştırmasında da bir müsaade edin, müsaade edin. Ben kendime göre yorumluyorum bakın.
Buyurun.
Ben bunun çok doğru bir hamle olduğunu düşünüyorum. İmamoğlu'nun doğru bir iş yaptığını düşünüyorum. Tıpkı kayyum atandığında Diyarbakır Belediye Başkanı Mızraklı'yı ziyaret etmesi gibi doğru bir hamle olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle düşünüyorum. Ya keşke İmamoğlu gibi bu tavrı geliştiren <clears throat> akademisyenler olsa, başka siyasi partiden aktörler olsa, milletvekilleri olsa, meslek odaları olsa, sivil toplum örgütleri olsa. Çünkü bizim şuna ihtiyacımız var bakın. Türkiye'nin diyaloğa ihtiyacı var. Türkiye'nin konuşmaya ihtiyacı var. Türkiye'nin yan yana gelmeye ihtiyacı var. Bugün, bugün ben yine grup konuşmalarında dinledim. Ya böyle bir şey olmaz. Bu dili, bu dil, bu dil gerçekten sürekli karşıt yaratma dili Türkiye'ye zarar veriyor. Normal olarak Türkiye'de, söylemek durumundayım, Türkiye ciddi bir hukuk devleti olsa şu anda birçok kişi hakkında nefret suçundan dolayı dava açılması gerekiyor. Ciddi nefret söylemleri var. Yani bu nefret söylemleri giderek arttı.
Şunu söylemek durumundayım. Hrant Dink Vakfı'nın, Agos Gazetesi'nin Hrant Dink Vakfı'nın nefret suçlarıyla ilgili yayınladıkları listelere bakın gerçekten. Medya ile ilgili yaptığı araştırmalarda ya ne, dünya kadar nefret suçu deniyor. Şimdi nefret suçu giderek şuna dönüşmüş durumda. Yani orayı açtı. Klasik nefret suçları vardır ya. Türkiye'de sıralama yapıldığında işte Suriyeliler, Ermeniler, Yahudiler, Araplar diye giden sıralamada şimdi iş tümüyle seksen üç milyon vatandaşı ilgilendiren bir noktaya geldi. Bunun bize bir yararı yok. Ben çok net biçimde
Ben bir şey bir şey söyleyeyim mi? Ben de aynı kanaatteyim. Ben de diyalog olsun istiyorum. Ben de e, bu tür adımların doğru adımlar olduğunu düşünüyorum ama bir bariyerle karşılaşıyoruz. Yine söyle
kim koyuyor bu bariyeri?